Şehri Gündem programı olarak İstanbul'da Pierre Cassi Erkek Giyim'e konuk olduk ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanımız Sabri Ural Bey var. Sabri Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Erkek ürünü üretmekteyiz. Bunlardan takım elbise, gömlek, pantolon, mont, kaban, kravat, kemer diye imalatlarımız mevcut. Aile firmasıyız. Aile bireyleriyle birlikte firmamızı yürütmekteyiz. Bir yaklaşık olarak 50 yıllık bir kuruluşuz. Babadan oğula geçen bir sektörün içerisindeyiz. Bizden sonraki gelecek nesil devam eder mi etmez mi bilmiyorum ama şu an için bizler devam ettirmekteyiz.
Ürün gruplarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Çeşitler o kadar çok fazla oldu ki ister istemez piyasaya bir şekilde hükmetmemiz gerekiyor. Etkenler şunlarla kaynaklı oluyor. Genç nesil, orta yaş grup ve yaş grubu olarak üst grup dediğimiz insanların farklı farklı seçimleri mevcut. Bu sebepten dolayı ister istemez gömlekte de çeşitliliğimizi bol tutmak zorunda kalıyoruz. İşte bunlar da slim fit olarak, body olarak, klasik olarak, işte modelli olarak vesaire vesaire farklı farklı ürünler yapmak zorundayız. Daha doğrusu modeller yapmak zorundayız. Takım elbisede de keza aynı şekilde bunlar mevcut. Kravatta da aynı şekilde mevcuttur. Mont, kaban gibi bu tarz ürünlerde de mevcuttur. Mesela bugün orta yaş grubu slim fit tercih etmiyor. Genç nesil tamamen slim fit tercih ediyor. Bundan dolayı ister istemez yelpazemizi geniş tutmak zorundayız. Yani müşteriye hitap etmek adına.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Seçim olarak işçiliğinden, yani dikiminden, içine kullanmış olduğumuz malzemeden, seçmiş olduğumuz kumaşlara kadar hepsine çok dikkatli bir şekilde inceleyip sık dokuyup doğru ürünü, doğru tercihini yapıp müşteriye sunmak istiyoruz. Ve seçim olarak da özellikle pamuklu ve poliviskonları kesinlikle tavsiye etmiyoruz ve kullanmıyoruz da. Polyester de aynı şekilde bunun içerisinde geçerlidir.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize doğru bir çalışma yaptığınızı, doğru yerlerde olduğunuzu, gidip müşterilerle birebir diyalogta olduğunuzu ve doğru bir şekilde müşteriye hitap ediyorsunuz yapılan çalışmalardan sizi izlemeye devam etmelerini söylüyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.